Pazar senin, su senin, pınar senin, bu çeşmeden akan senin, sana bir kez bakan senin, zaman senin, an senin, çevir yüzü makam senin, uzanacak el senin, tutunacak etek senin, kovan senin, petek senin, vız vız bize bal senin, ömür menzilinde izlenecek iz senin, İster bağla, ister çöz ip senin, Gavs-ı Sani'nin omuzundaki yük senin, sırrın sırrı hizmetkarı galip senin, kalplerin hicret ettiği dağ senin, dardayız sığınacak hira senin, sıddıkiyet makamına ittiba senin, hane-i saadette yarım asır inziva senin, Hasrevi cesuret senin, Seyda gibi siret senin, Sanideki heybet senin, göz bebeğisin.